I'll never forget this day.
Herkese merhaba, ben Hüseyin. Ee, Bugün sizlere bir tane gizli chest yeri göstereceğim. Bildiğiniz gibi Kokomi'nin bu yeni gelen adasında e, bu kısma geliyorsunuz. Bu teleporta. Ee, Buradan teleport bu arada burada. Buradan böylesine, yani kenara doğru gidiyorsunuz. Ve böyle bir delik tarzı bir şey var, yani küçük böyle yer var. Burada kağıt var. Bunu okuyorsunuz. Treasure Hoarders Notes diye geçiyor. Sonra bu teleporta geliyoruz. Buradaki teleporta geliyoruz ve buradan sağ üste doğru, yani buradan böyle düz bir şekilde ilerliyoruz.
Darkest night, I saw your eye, eye, a sense of threat that I can't forget.
Gördüğünüz gibi burada böyle bir alan var ve burada e, Treasure Hoarders diye geçiyor sanırsam. Onlardan var ve bunları öldürmemiz gerek. Hemen öldürelim onları. Ki burada da chest var, onu da unutmayın.
Your savage life. Ooh, let's give it a go, like a purpose shows. I wanna know who you are.
Evet, bunu öldürdükten sonra chest asıyoruz. Ve bize gördüğünüz gibi Resolve diye bir şey verdi. Resolve kağıdı gibi bir şey, göstereyim hemen. Resolve letter diye item veriyor bu chest. Gidiyoruz yeniden buraya. Ve burada kağıt aldığımız kısma doğru, burasıydı. Neredeydi, dur bakayım. Hı, burası. Buradan ilerliyoruz. Kağıt tarafa doğru ve burada chest olacak bir tane. Göreceksiniz şimdi. Evet. Precious chest olarak geçiyor. Tahminen size beş Primogems veriyor. Yani beş Primogems de beş dedim pardon, on Primogems veriyor. Yani umarım e, yararım değmiştir. Bu da böyle. İyi günler.
Baby, your love is gonna burn it down.